Sana söyledim. Sana net olarak söyledim. Atıf Birsel'le anlaşılacak, karşımıza alınmayacak dedim. Sen gittin adamı ortadan kaldırdın.
Abuk subuk konuşma Sermet. Böyle bir şey yapsam senden habersiz yapmam ben. Biz kaç senedir ortağız seninle değil mi? Benim alakam yok.
O ortaklık benim adamıma babamın fişini çektirdiğin gün bitti Erol Durat.
Yalan Sermet bak. Yalan. Yalan. Kim attı sana bu yalanı?
Bir ara mezarına götürürüm. Bir Fatiha okursun artık.
Sana bu yalanı kim atmışsa bizim aramızı bozmak için atmış. Fırat, Atıf Birsel, o narin nankörü. Tabii. Hepsi bir olmuş bizimle uğraşıyor ama sen her duyduğuna inan olur mu? İndir şunu hadi. Sermet bak. Şunu aklından çıkarma, sen o tetiği çektiğin an senin o çok sevgili Narin'in de 10 dakika içinde canından olacak. Arkamı boş bırakmadım. Bunu bil, ona göre hareket et.
Abi. Abi sakin olsak. Hani şey olaraktan konuşsak. Silahsızlansak. Abi silahsız.
Atıf'tan haberim yok. Gerçekten. Ha, uygun bir zamanını kullanmıyor değildim ben o adi herifi bitirmek için ama bu sefer gerçekten ilgim yok. Ben seni hiçe sayarak hiçbir şey yapmam Sermet. Hikmet Kazan'ı da Necati öldürdü Sermet. Ya ne fişi ne... Kim ne yalan uydurdu sana? Hı? Sakın o Atıf Birsel beni harcaman için o yalanı atanı satın almış olmasın. Sen işin aslını anladığın an onu kendi ellerinde geberteceksin. Bak gene bir numarayla bizi birbirimize düşürdü.
O çok tehlikeli bir herif Sermet. Çok da cüretkar. Çık dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.